Efoş, bugün ne kadar gezdik?
Çok.
Ha?
Çok.
Mutlu oldun mu?
Çok.
Ne kadar mutlu oldun?
Çok.
Çok. Peki o kot ceketi gerçekten çok mu beğendin? Beğendin mi?
Ve.
Ne kadar beğendin?
Çok.
Çok. O zaman bugün üstümde para yoktu. Ama bir dahaki çıktığımızda onu sana alalım, olur mu? Olur mu?
Öyle.
Çok pahalı yapmışlar ama farkında mısın?
Öyle.
Ya bin iki yüz T L bir ceket olur mu?
Altı.
Olur mu?
Dokuz.
E sen oluk diyorsan oluk o zaman. Doyuk mu?
Dokuz.
Doyuk mu anniş?
Dokuz.
Beğendin mi gerçekten onu çok?
Beş.
Bir bak bakayım. Ne kadar beğendin?
Çok.
Gerçekten mi?
Geçici.
Çok da yakışmış dediler Efoş'a. Doyuk mu?
Daha
Alayım mı onu sana o zaman?
Aynı.
Alayım mı? İstiyor musun?
İşe uçak.
Ne kadar istiyorsun?
Yok.
E onun altına bir de kot pantolon mu alsak?
Bakın.
Alalım mı?
A.
<laughs> Sana sorarsan her şeyi alalım.
A.
Doyuk mu Efoş?
Jakın.
Evet. Paya kimde?
Toefe.
Para da <laughs> Bana ne alacaksın?
Çukufa.
Bana bak, kendine kot ceket, kot pantolon, bana çikolata, doğru mu?
Dokuz.
Ama olsun, çok sevdiğin şeyi bile bana alman güzel bir şey, doğru mu?
Dokuz.
Hangi çikolatadan alacaksın bana?
Bir üç.
Hangisinden?
Çukufa.
Canga mı, ne alacaksın bana? Coco Star mı, Canga mı, ne alacaksın?
Çok.
Hangisi?
Çok.
Canga. İkimiz Canga'yız çünkü, doyuk mu?
Dokuz.
Kendine de alacak mısın?
Gene anlat.
Alacak mı?
Artık.
Kaç tane kendine alacaksın?
Bir üç.
Bana?
Üç tane.
Bir, üç tane. Hii, üçünü de kim yiyecek?
Dört.
E hani bana da alacaktın? Bana almayacak mı?
Anladım.
Alacaksın. Kaç tane bana alacaksın?
Bir üç.
Bir mi, üç mü?
Üç.
Bana da mı üç tane? Teşekkür ederim Doğan İpek. Oo, bir tane öpeyim anniş. Öpeyim mi?
Yeter.
He?
Yeter.
Kaç tane alacaksın?
Ma o gelir.
Üç tane kalacaksın.
Yeter.
Üç tane kalacaksın değil mi kardeş? Öpücük çakacak mı annişe? Anneyi ne kadar sevdiğini bir şuraya söylesene.
Yeter.
Anneyi ne kadar çok seviyorsun?
Tuata
Bir bak ama buraya bak da söyle. Anneyi ne kadar çok seviyorsun? Bir buraya bak da söyle. Anneyi ne kadar çok seviyorsun?
Tuata.
Ama buraya bakarak, buraya bakarak annemi dünyadan çok seviyorum de bakayım.
Tuata çok.
Dünyadan çok?
Anne.
Anneyi?
Hidup sevudu.
<laughs> Sana var ya, sana ben ölürüm Doğan Efe, farkında mısın?
Batata.
Seni çok seviyorum. Seni, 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 seni. Senden çok kimseyi sevebilir miyim?
Sebebe.
Kesinlikle sevemem. Yoksa beni oyarsın mı?
Olarak.
<laughs>
Hmm.
Bal, aşk. Senden başka kimseyi sevmem mümkün mü?
B.
Mümkün?
D.
Değil Aniş. Baş.
B.
Baş.
D.